Evet arkadaşlar merhaba. Ee, Alfa Romeo yüz kırk yedi aracımızdaki e, şoför ve yolcu tarafındaki e, tabana su alma şikayetinden dolayı e, araba, aracımızın sunroof kanallarının tıkalı olduğunu düşündüğüm için öncelikle sunroof'un e, şu ve diğer kısımda e, iki tane e, deliği var. O deliklerden e, ince uzun bir serumla o deliklerin tak-, tıkalı olduğunu, oradan su koyduğum zaman oralardan suyun gitmediğini ve onun içinde aracın içine e, şoför ve yolcu tarafından ıslandığını, su aldığını fark ettim. E, şu an e, aracın sunroof kanallarının tıkalı olmasından kaynaklı olarak e, nerelere gittiğini tespit etmeye çalıştım. Onun için aracın ön tarafındaki şu kısmı e, sökeceğim ve nerelerin tıkalı olduğuna bakacağım. E, öncelikle buraları çıkartmamız için e, silecekleri çıkartmamız gerekiyor. Ben bunun vidasını söktüm. Çok basit bir şekilde şuradaki vidayı söküyorsunuz. Yalnız çıkartırken sileceği dik konuma getirip öyle çekmeniz gerekiyor, buradan destekleyerek. E, bunu çıkartalım. Aracımızın şu kısımlarda e, vidaları var. Eğer ki alyan anahtarlarınız varsa yaklaşık üç dört tane vidası var. Onları sökeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, şu şekilde vidalarımız var. Ee, şöyle başlıkla <clears throat> şöyle bir başlıkla söküyoruz onu. Şimdi e, buradaki e, şu kapakların altında tırnakları var. Dikkatli bir şekilde onları sökmeye çalışacağız şimdi. Arkadaşlar e, şu kısımlarda yaklaşık üç tane tırnağı var alt kısmında. Bunu hafiften asıldığımız zaman geliyor. Şöyle gördüğünüz üzere yaklaşık üç tane tırnağı var. Buradan ee, ben dün sökmüştüm. Şu kısımda bakın sunroof'un kanalı Karanlıktan çok gözükmüyor ama heh, şöyle. Şu sunroof'un gideri arkadaşlar. Bunun ağzı çamur topladığı için e, tahliye işlemini gerçekleştirmiyor. Öyle olduğu için de aracın içine su veriyordu. Ben e, bayağı üç dört sefer e, kanaldan su verdim. Buradaki kanalı açtım ben. Şimdi e, diğer taraftakini çıkartmaya çalışacağız, açmaya çalışacağız. Arkadaşlar bunda şu altında tırnakları var. Bunu da dikkatli bir şekilde tabi kırmayalım, ekstradan aracımıza masraf yapmayalım. Hmm. Evet arkadaşlar, tırnaklardan kurtardık. Evet, bunu da şu şekilde çıkartıyoruz. Evet. Mehmetciğim, buraya gelir misin abicim? Bakın arkadaşlar. Bunun da burada ağzı iyicene toprak ve çamur birikmiş. Şimdi bunun da ağzını açacağız. Şu kısımda. Aynen diğerinde olduğu gibi. Tam şu kısımda. Yani tahliyesi bunun da buraya geliyor. Evet. Zaten üçgen tarzı bir ağzı var. Evet arkadaşlar. Ee, burası diğer taraftan daha zahmetli. Ee, çünkü sileceğin tam e, motorunun şeyin geldiği kısım buraya geldiği için e, şöyle bir aparat kullanıyoruz. Yaklaşık bir ellilik bir e, serumla, enjektörle buradan bastığımız zaman diğer taraftan e, suyun akıp akmadığını göreceğiz şimdi. Buradan basarak oradaki çamuru, kirin, pasın gitmesini sağlayacağız. Bakalım. Evet. Buradan ağzını iyicene temizlememiz gerekiyor. Ben iyicene bakın ta nereye kadar soktum. Şimdi buradan suyu döktüğümüz zaman diğer taraftan çekersen daha sağlıklı olur. Şimdi akıp akmadığını buradan göreceğiz.
Eğer doğru söylerserseniz
Su gayet güzel şekilde tahliye ediyor.
sen de bize vermeyeceksin.
Evet.
Onun öğrettiklerinden başka
Tam büyük şişemizde de tahliye edip etmediğine bakıyoruz.
her şeyi hikmetle yapan sensin.
Meleklerin gayba ilişkin bilgileri Allah'ın kendilerine öğrettiği kadardır. Gaybı bilen O'dur. Kendi bilgisinden kimseye haber veremez. Ancak razı olduğu bir elçiye gönderir. Zaten O, hepsinin önünde ve arkasında olanı bilendir.
Gayet güzel şekilde tahliyemiz gerçekleşti arkadaşlar.
Gaybın anahtarları yalnızca O'nundur. Onları kendisinden başkası bilemez.
Şöyle diğer tarafta.
Karada ve denizde olanı da O'dur. Hiçbir insan bilmez ki
İyi geliyor oradan su değil mi? Hı hı, geliyor.
Geri kalanlıklarında hiçbir kelime, hiçbir yaş, hiçbir konuşma.
İyice, iyicene sokalım. Arkadaşlar e, buralarda da çok pislik birikiyor. Özellikle ağız kısmında. O yüzden e, burayı mümkün olduğunca e, elinizde su ya da tazikle, hani çok tazikle değil de normal hava makinesiyle tutup ondan sonra su tutarsanız daha iyi olur. Ben şu an hava yağışlı olduğu için burada e, burayı iyicene temizlenmesi açısından şöyle buralardaki pisliğin gitmesi, kanalların ağzının tıkanmaması, açık kalması açısından buralara su döküyorum. Çünkü malumunuz kış şartlarında pislik, ağaç kabukları bizim çok olduğu için oralardaki kanalların açık kalması açısından sağlıklı olur.